Yok, bunu değil.
Ustalarım hoş geldiniz. Selamünaleyküm.
Hoş bulduk Şükrü Hocam, Allah razı olsun.
Camimizin kombi bakımı
Evet, petekleri temizleme işi. İtina ile yapacağız Allah'ın izniyle. Cemaatimiz rahat bir şekilde ısınacak.
İnşallah.
Çünkü güzel, daha önce bakım yapılmamış zaten. Yapıldıysa bile sen de gördün, iyi bir bakım yapılmamış. Çift taraflı temizleme makinesiyle, yani petek temizleme makinesiyle güzel bir şekilde petekleri temizleyeceğiz. Ondan sonra kombinin genel bakımını yapacağız. Allah'ın izniyle güzel bir şekilde ısınacak.
Kaç yılda bir yapılması gerekiyor?
Şimdi petek temizliği 4 yılda, yani 4 yılı geçmemesi lazım. 3 yılda bir. Kombi bakımı da senelik yapılması gerekiyor.
Değil mi?
Evet.
Adımız soyadımız nedir hocam?
Mustafa Çubuk.
Geçmişte bizde bir imam hatip olarak görev yapmıştınız.
Evet. Aynen, aynen.
Siz
Ben maalesef mecbur hayat şartları tesisat işine, doğalgaz işine,
hangi firmadasınız Ünye'de?
Ertes Yapı.
Ertes Yapı. Evet, Ünye'de doğalgazın ilk çıktığı yıllarda en aktif olarak tanıdığım evimizi de o yapmıştı ilk yıllarda.
Evet.
İlk taşındığım evimi. Kaç yıllık ustasınız?
Akkuş Niksar Caddesi Ertes Yapı.
Biliyorum. Siz kaç yıldır bu işin içindesiniz?
3 senedir bu işin içindeyim ben.
3 sene.
Evet.
Daha önceki mesleğiniz neydi?
Daha önce normal serbest.
Serbest. Aynı yine bu alanlarda mıydı?
Evet, bu alanlarda.
Sizin alanınız genelde tesisat, bu petek, kombi.
Evet, petek montajı, kombi montajı, gaz hattı.
Sizin adınız neydi?
Feyzi Çubuk.
Hocam yeğeniniz mi oluyor? Abinizin oğlu mu?
Evet, evet, yeğenim, öz yeğenim. Abimin oğlu.
Sizin merak küçük yaşlardan mı gelme hocam? Nasıl başladı mesela?
İşte yeğenlerimden gördüm. Derken bunlarla takılırken bu işe başladık.
Hatta işinize başlarken İstanbul'da bir yeğeninizi aradınız.
Aynen.
Bu yeğenim komiser dediniz.
Aynen, polis.
Polis memuru dediniz.
Daha önce bu işi yapıyordu. Zaten
Benim kardeşim o.
Değil mi?
onun da kardeşi.
Göre göre bu işe alıştık dediniz.
Aynen, aynen, aynen.
Onun ismi nedir?
O da İslam Çubuk.
Ona da inşallah selam olsun. Ne güzel sizlere bak bir meslek erbabı olarak ön ayak olmuş.
Aynen, aynen.
Evet.
Hocam teşekkür ettik. Hayırlı işleriniz olsun diyelim inşallah.
Sağ ol Şükrü hocam, Allah razı olsun.
Bol bereketli kazançlarınız olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet, görüyorsunuz içinden temizlenme sesi geliyor. Peteklerden leş gibi su geliyor.
Şükrü hocam, var mı isteyen arzun?
Sağlık olsun, ellerine sağlık hocam.
Tamam hocam, hadi selam.
Görüşmek üzere inşallah.
Güle güle kullanın.
Nece bol işler olsun. Bereketli kazançlar.